Sıcak bir yaz günü New York'ta 18 yaşındaki yoksul bir genç babasını öldürmekle suçlanır. Eğer suçlu bulunursa elektrikli sandalyede idam edilecektir. Kanunlar gereği jüri oy birliğiyle karar vermek zorundadır. İlk oylamada 12 jüri üyesinden 11'i suçlu der. Oy kullanmayan jüri 8, sanığa suçlu veya suçsuz demeden önce karar vermek için biraz düşünülmesi ve delillerin daha dikkatli incelenmesi gerektiğini savunur. Bunun üzerine delillerin güvenilirliği ve ifadeler tekrar tekrar sorgulanır. Artık jüri üyeleri yorulmuş ve sıkılmaya başlamışlardır. Ancak jüri 8 vazgeçmez. Her bir delil hakkında defalarca tartışır, geçerliliğini sorgular. Bazı jüri üyeleri başlangıçta davayı net görse de delillerdeki çelişkiler onları şüpheye düşürür. Jüri üyeleri teker teker görüşlerini değiştirmeye başlar. Ancak jüri 3, kişisel öfkesini karıştırdığı için uzun süre fikrini değiştirmez. Sonunda bu öfkenin kendi oğluyla yaşadığı sorunlardan kaynaklandığını fark eder. Duygusal bir yüzleşmenin ardından suçsuz oyu verir. Böylece tüm jüri üyeleri oy birliğiyle genç adamın suçsuz olduğuna karar verir ve mahkemeden ayrılırlar.